Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle birlikte Vice Online'da beraber araba kapışmaları yapacağız. Şu an araba arıyoruz. Kapışma yapacağız.
Aşağıya git aşağıya. Buradan sağa dön, sağa sağa. Dön dön dön. Bak. Düz git, sağa dön. Aha karşımıza çıkacak. yedi bir iki düz sür. Devam et. Oha. Adam fake attı bize. Çok kötü, çok kötü.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Canı yok onun. Devam et, devam. Dön sağa sağa sağa. Takip et, takip. Sol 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 sol. Gidiyor.
Vur vur vur.
Bunun canı niye gitmiyor ya? <laughs>
Bu pasyon mod da olmaz.
Hayır ya. Pasmot değil. Eyüp adam karşıda nereye gidiyor? Solda. Oğlum.
Vur vur vur. Şimdi ölecek, vur.
Vurmuyor ya.
Canı bir. Öldü.
Tamam, devam et. Devam et, devam.
Yer değişelim mi?
Hayır hayır devam. Aşağıya aşağıya, arkaya arkaya. Arkaya arkaya dön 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 dön. Aha bak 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 yürüyor.
Hep dur mu? Canı yok. Ama yer değiştirelim hep.
Abi.
Gidiyor gidiyor.
O şey modda. O ölmez modda. Eyüp önümüzdeki var.
Tamam.
Eyüp adam uçtu altımızda. Oha Eyüp.
Öldüm. Melih vurdu beni. Hemen arabamı çağırmam gerek. Kabul ettim.
Ne sıkıyorsun lan? Oğlum sen hayırdır? Burası bizim mahalle.
Az içiyor bu vatan ne?
Oha. O sıkıyor. Canı yok. Aldım birine.
Geliyorum geliyorum. Bekle.
Aa, Eyüp ölüyorum.
Geldim.
Eyüp çok sağlam sıkıyor. Çok vurdum.
Nerede?
Ağaç arkası.
Arka arka arka.
Hapishane beni. Annem çağır.
Aa, çok Eyüp öleceğim.
Ben de öleceğim.
Ölürsek video biter arkadaşlar. Yeni challenge'ımız
Biraz önce böyle bir challenge yoktu.
yeni çıktı. Aa, ölüyorum. Aa, aa.
Ben de ölüyorum. Nerede?
Öldüm.
Öldüm arkadaşlar.
Video bitti.